Araç Opel Insignia A 1.6 Turbo. Servisimize seyir halinde uğultu şikayeti ve vites kolu oynama şikayetiyle geldi. İşte gazı verip bıraktığımızda vites kolu oynuyor. Aracımızın şanzıman grup bilyaları bozulmuş. Grup bilyaları bozulduğu için grup ileri geri oynuyor ve vites çatallarını hareket ettiriyor. Vites çatalları hareket ettiği için vites kolumuz oynuyor bu şekilde. Aracın şanzıman sökülüp bilyalar kontrol edilecek.
Aracımızın baskı balatası da bitmiş. Hiç iz kalmamış, perçinlere yaklaşmış. Baskı balata bilya değişecek.
Aracın şanzıman grup bilyaları bozuktu. Daha öncesinde vites kolu seyir halinde gaz verip bıraktığımda oynuyordu. Şu anda gaz verip bırakıyorum. Hiçbir oynama yok. Aracın sorunu giderildi.